Konsept serimizin bu videosunda tahta incelemesi yapacağım. Çünkü seanslarda bazı noktalar gelmediği zaman nasıl bir ilerleyiş göstermemiz gerekiyor? Bundan bahsetmek istiyorum. 15 dakika Chicago vadelerindeyim. Zaten seanslar ve saatler videosunda Chicago vadelerinin nasıl canlı veri şeklinde bize sunulabileceğini de anlatmıştık. O yüzden şu anda canlı CME borsasındayız. 15 dakikadayız. Bir önceki tekrar videomuzda şunu söylemeyi unutmuştuk. Pek çok şeyi tekrar ederken. Arkadaşlar, initial kısımları, yani buy side liquidity, sell side liquidity kısmında initial'ları söylemeyi unutmuştuk. Şimdi BSL, SSL belli bir yapının, yani alım yönlü likidite, satış yönlü likidite dediğimiz noktalar belli bir yapının tepesi veya dibi olur. Bu bütün piyasa için geçerli bir bilgidir. Mesela burada bariz bir tepe vardır. Bu tepe bir BSL noktası olur. Veya biz tahtayı incelerken daha öncesinde bariz bir tepe olursa orası da BSL olabilir. SSL ise bu yapının dibindeki bir likidite noktasıdır. Bu da mümkün mertebe swinglerden oluşur. Burada bir sell side liquidity var. Yine SSL noktamız. Burada da var. İki tane SSL kırmızılarla çizdim. Yukarısı alış yönlü likidite, aşağısı satış yönlü likidite diye geçer. Bunlar zaten tahtanın tepe ve dip noktalarına yazılır. Şimdi bir de initial'lar vardı. Neydi? Bunu farklı renkle yapalım. Initial'larda bizim NDOG ve NWOG, yani haftalık ve günlük yeni gün yeni hafta açılış gaplerinden sonraki ilk dip ve tepedir. Yani bu gap oluştu. İlk dibin farklı renk ve kalın olsun burası. Initial'dır. Şöyle yazmak istersek burası initial ve aşağıda olduğu için sell side liquidity'dir ve gap'ten sonraki ilk bariz tepen bir tepe olacak ki bu Tokyo'nun tepesine denk gelmiş. Burası da initial buy side liquidity, yani alış yönü dengesizlik diye geçer. Normal BSL ve SSL'den tek farkı initial'ların gap'ten sonraki ilk dip ve tepe olduğu için bizim adımıza önemli arkadaşlar. Yani bu initial'lar hedeflenebilir. Bunu da tekrarını söyledikten sonra ve hazır bu kısımdayken hemen incelemeyi başlatmak istiyorum. Bakın, Tokyo oluştu. Burası NDOG mu NWOG mu? Perşembeden Cuma'ya atlıyoruz. Günlük atlama olduğu için burası bir NDOG ve geniş bir atlama. Bu NDOG'dan sonraki ilk dibimi initial ve ilk tepemi initial olarak belirledim. BSL ve SSL noktamı da belirliyorum. Zaten London Kill Zone'da buy side liquidity geliyor. Şimdi Tokyo'nun tepesiyle initial buy side liquidity'nin aynı nokta olması bir kere avantaj. Niye avantaj? Çünkü oradaki likidite güçlü bir likiditedir ve piyasa orayı almak isteyecektir. İşte piyasa en nihayetinde zaten London Kill Zone'da burayı alıyor. Bizim burada daha bir işlem durumumuz yok ve şunu unutmuyoruz. Burada NDOG'dan sonra initial BSL Tokyo tepesine geldi diye illa net hemen alacak deyip ona göre pozisyon aramıyoruz. Kümülatif bakıyoruz her şeye. Arkadaşlar, burada London Kill Zone'da, yani Londra'nın özellikle agresif saatlerinde Tokyo'nun tepesi hızlı bir şekilde alınıyor Ve alındığı tepe swing ile birlikte terse dönüyor. İşte bu yatay kırmızı da alış yönlü likidite olarak kalıyor. Peki biz ne öğrendik? Özellikle Tokyo'nun tepesi ya da dibi Londra'nın agresif saatlerinde sert bir şekilde kırılıyorsa burası da Judas Swing noktasıydı, değil mi? Judas Swing daha Tokyo kırıldıktan sonra tekrar içeri Tokyo'nun range'ine girme durumuydu. Tokyo bu kırmızı alan. Girdi ve gerçekten de New York açıldıktan sonra hala Tokyo'nun dibi hedeflenmedi. Niye bunu söylüyorum? Çünkü biz Judas Swing görüyorsak ve Tokyo güzel bir şekilde manipüle edildiyse New York'ta bir dakikada ek emarelerle short pozisyon arayışına giriyoruz ve Tokyo'nun dibini hedefliyoruz. Şimdi burada short pozisyon için aslında güçlü ikinci bir emare daha vardı. O da buradaki NDOG yapısının geniş ve gap'li olmasından kaynaklıydı. Bakın onu da nasıl yapıyorduk? 23.45 saatinin kapanışı siyah olduğu için aşağıda ve bir sonraki saatin açılışı siyah olduğu için yukarıda. Bu geniş alan benim için NDOG'tu. Peki burası NDOG'sa ben niye bu yatayı çizmişim? Çünkü bir arayış, bir pozisyon incelemesi içerisindeyken özellikle bu yapının sadece dolmamış kısmını kontrol ediyorum. Çünkü buraya kadar likidite temizlenmiş zaten NDOG içerisinde. Fiyat daha sonrasında aşağı gelerek NDOG'u daraltmış. O yüzden bu şekilde inceliyorum. Zorunda mısınız? Hayır. Güçlendirir mi? Biraz. Ben bu şekilde incelemeyi seviyorum. Kalan boşlukları, likiditeleri her zaman daha önemsiyorum. Baktığımız zaman tabii ki alt çizgisi doğru yerde değil. Alt çizgisi burada olmalı. O zaman en baştan çizmek istersek bunu, bunun kapanışı, bunun açılışı diyeceğim. Ancak değil, buraya kadar likidite temizlendiği için şu aralık şeklinde boşluk, bir dengesizlik var ve akıllı para buraya almak isteyecek bir noktada. Şimdi burada o zaman shortum güçlendi mi? Evet, manipülasyon Judas Swing ile birlikte geldi. Bu da çok güzel. Özellikle daha önceki NDOG yapıları da aşağıda kaldı. Yani piyasada aşağıda bir kümelenme söz konusu baktığımız zaman. Şu seans içerisindeyken ben zaten ekranın başındaydım. Özellikle Tokyo'nun dip noktasına bir pozisyon şansı arıyordum. Bir dakikada ve çok güzel görece eşit dip tepeler de vardı. Ancak istediğim şekilde bir yapı oluşmadı. Yani böyle içime sinmedi. Bu sinmeme durumu da arkadaşlar artık senelerce senelerce ekran başında pratik yaptıkça bazı şeyleri fark etmeden de görebiliyorsunuz. Bu istemsiz bir aslında refleks haline geliyor. Ama sadece bilgisel olarak konuştuğumuzda güzel bir görece eşit dip bir dakika periyotta vardı ve aşağı yönlü pozisyon arayışına giriyorduk. Diyelim ki girdik. Spooling hareketi gördüğümüzdeki yukarı yönlü bakalım 15.30'da var mı? Mesela 15.30'da yok. 16.30'da var mı? Mesela burada da spooling yok. En nihayetinde nereye bakıyorduk? 17'ye bakıyorduk. Spooling hareketi hiç gelmemiş. Görece eşit dip bulurduk. Aşağı yönlü bir pozisyon aradığımız için yukarı yönlü displacement arardık ve en nihayetinde akış aşağı gelirdi. Pozisyonu aldığımızı varsayıyorum. Bir dakikada şimdi göz bozmadan hemen başka bir şey anlatmak istiyorum. Diyelim ki buralarda bir noktada aldık pozisyonu. Şimdi stopunu senin zaten bütün yapının tepesine koyman lazım. Bu bir. İkincisi, özellikle görece eşit dip İlk açılışın yarım saatlerinden sonraysa senin bu pozisyonu yukarı yakınlaştırman gerekiyor ki böyle daha avantajlı. Niye? Daha aşağıdan bir pozisyon senin stopunu yükseltecek. Fark etmiyor ama stopuna göre bir kaldıraç belirliyorsun. Sonuçta bizim her zaman eğitimlerimiz bu şekilde. Diyelim ki buradan aldın, binde 75'lik bir stopun var ve Tokyo'nun dibini hedefliyorsun. 3.36 R'lık bir pozisyon, güzel bir pozisyon. Stopun yüksek olduğu için burada 10x riskli, %7,5 stop olacaksın çünkü. En nihayetinde burada benim açacağım kaldıraç muhtemelen 4x'in yukarısında olmazdı. Hatta daha bile az olabilirdi buradaki işleyişe göre. Ben pozisyonu almadım. Dediğim gibi buradaki görece yapılar içime sinmedi. Spooling hareketinin gelmemesi, breakout avcılarını avlamaması. Bunları daha önce öğrendik. Bir rahat ettirmedi tahta konusunda bana ama incelememi devam ettim ve en nihayetinde stop oldu. Şimdi böyle bir durum gerçekleşebilir. Yani siz güzel bir Judas Swing buldunuz. Tokyo'nun tepesi alındı. Aşağıda boşluk bir NDOG var. Ve güzel görece eşit dipler New York'ta geliyor. Pozisyonunuza girdiniz. Displacement hareketinden sonra priming'de pozisyona girdiniz ve ardından bunu hedefliyorsunuz. Tabii ki burada stop olabilirsiniz. En nihayetinde stop'a gelir ve sizi alır. Ama bunu disiplinli bir şekilde yaptığınız zaman bir problem yok. Niye? Çünkü sen burada kaldıracını stopuna göre belirledin ve artık bir sonraki seansa geçiyorsun. Her zaman win-win taktiği yoktur bu piyasalarda. Şimdi bir sonraki seansa geçtiğin zaman zaten Tokyo yine London Kill Zone'da bir manipülasyona uğruyor. Yani aslında yine bir Judas Swing var ve sert bir şekilde geliyor burada. Bu Judas Swing'i gördüğünde senin yine zaten Tokyo'nun dibine bir hedefin var. Ayrıca artın ne? Buradaki Tokyo'nun dibi de kaldı. Buradaki NDOG yapısı da kaldı. Yani aşağıda likidite kümelenmesi var. O zaman sen bunu gördükten sonra tekrar New York seansında görece eşit dipler bulup yukarı yönlü bir displacement ve tepede bir priming'den sonra uzun bir iğneden sonra aşağı yönlü pozisyonla sıralı hedef alabilirsin böyle bir durumda. Bunu anlatmak istiyordum bu videoda. Yani ilk hedefin kendi bulunduğun seans içerisindeki Tokyo'nun dibi olur. Alırsın burada karını, kar aşamalarını en baştan hesaplarsın. İkinci hedefinde New York'la London'ın overlap yaptığı bir önceki seansta noktanın dibi olur. Buradaki likiditeyi kontrol edersin ve üçüncü hedefinde bu Tokyo'nun dibi, son hedefinde NDOG yapısı olur. Kontrolünü ona göre gerçekleştirirsin. Overlap noktasına kadar likiditeleri almış ama burada akümülasyon ve yukarı aşağı sert hareketle, yani manipülasyon bacağıyla aslında tahtayı biraz korkulu hale getirmiş. O yüzden muhtemelen bu overlap'te bir kar daha aldıktan sonra yukarı ve aşağı sert hareketleri gördükten sonra ben pozisyondan uzaklaşırdım. Eğer buradan işlemi yakalayabilseydim bile. Çünkü belli ki manipülasyon noktaları bunlar ve olabildiğince tahtayı irite etmeye çalışıyorlar. Bu noktalarda bir çarpışma söz konusu. O yüzden içeride durmak istemezdim. Velhasıl kısacası bir pozisyondan stop olursan başka bir pozisyon sana gelecektir. Disiplinli oynadığın sürece ve kaliteli bir konsepte veya bir bilgiye sadık kaldığın sürece kazanacaksın. Bunu görmenin en iyi yolu da açacaksın bu Bitcoin vadelilerini ve 1 dakika ikinci ekranına da 1 dakika Bitcoin'i ve grafiği kesip tek tek incelemelerini yapacaksın. Belki bir stop oldun, belki iki stop oldun ama daha buraya kadar öğrendiklerinle bile aslında ne kadar da çok şey öğrendiğini ve kaliteli işlemler yakalayabileceğini görebileceksin ama erken diyorum henüz çünkü daha çok öğreneceğimiz şey var. O yüzden acele etmiyoruz, tahtaları inceliyoruz. Çünkü bu konsepti tamamladığınız zaman güçlü bir trader olacaksınız. Bir de üstüne akıllı para konseptini tamamlarsanız zaten artık başka öğreneceğiniz bir şey kalmayacaktır. Burada anlatmak istediğim buydu arkadaşlar. Bir önceki tekrarımızda spooling'leri gördük. Judas Swing nedir, seanslarımız ne işe yarar, hepsine baktık, saatleri kontrol ettik. Burada da bir tek initial'lar kalmıştı. Onları da gösterdim ve bu tahtayı bu kısımda incelemek istedim. Ben de ekran başındaydım. Burası pozisyona girdikten sonra stop etse de buradaki Judas Swing ile birlikte aslında olabildiğince mutlu edici bir işlem şansı yakalatıyor. New York seansları içerisinde bir görece eşit dipten sonra displacement yukarı, priming yukarıda bir iğne ve bir pozisyon şansı yakaladığında stopunu yine bütün yapının üzerine koyuyorsun. İlk hedefin bu Tokyo'nun dibi 2.19 R. İkinci hedefin London New York overlap. Burası 3.76 R. Üçüncü hedefinde Tokyo'nun dibi, burası 4.75 R. Buraya kadar gelmiş. 3,75, 15 dakikadayız. Güzel bir oran. 1 dakikada çünkü biz görece eşit dip buluyoruz. Çok yüksek bir oran. Kaldıracımız ona göre olduğu için ona göre kazanıyoruz tabii ki. Teşekkür ediyorum. Yine pazar günü bir sonraki videomuzda yeni konumuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.